Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Alien Isolation'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son sizlerle birlikte bu laboratuvara gelmiştik ve ölmüş idik. Ee, ben de öldüğümüz yere çok geriden başlattığı için birazcık oynadım. Ee, gelmemiz gereken yere geldik. Burada geldim, oyunu kaydettim. Şimdi burada bir şey yapmamız gerekiyor. Ee, birkaç kere Alien'le kapıştım. Hatta şimdi bir daha geldi. Oldu mu? Olmadı. Tamam, sıkıntı yok. Açık sersemletti o kadar. Abi nasıl bir şeysin sen ya? Şeyde sıkıntı, sıkıntıya bindi artık iyice ha. Yakıt da bitiyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
That's it. I can see a power spike. Now, reconnect the lab systems to Sevastopol from the console in the central lab. We're counting on you, Ripley.
Tamam abicim, anladım, bir dakika.
Hazardous material detected.
Yakıt ver, yakıt. Ay senin ben. doksan beş oldu, iyi. Nereye gideceğiz şimdi? Dur, elim ayağım birbirine dolaştı, dur. Elim ayağım birbirine dolaştı. Ne, ne çeşit bir haritalandırma sistemi lan bu? Ha. Bu sırada böyle dönüp gelip buraya gitmemi istiyorsun. Vay anasını satayım. Hiç demiyorsun nasıl yapacağız sen onu diye ha. Hep istiyorsun bir şeyler. Geliyor. Allah! Bacağıma kramp girdi vallahi. <laughs> Kendimi kasmaktan artık ya. Allah'tan şurada oyunu kaydetmişim, yemin ediyorum. İnsan bir yakıt verir lan. Boş boş bilmem ne. Beko. Allah'ım. Gıdım gıdım harcıyorum öyleyken yani acaba buradan gitsem ne olur?
Ne diyor? Restore power to lab. Dur bakalım. Restore power yaptık şimdi.
That's it. I can see a
Şimdi ne yapmamı istiyorsun? Project K G üç yüz kırk sekiz.
power spike. Now, reconnect the lab systems to Sevastopol from the console in the central lab. We're counting on you, Ripley.
Hazardous material leak detected.
Activate Primary Alarm System. O nerede aktif oluyor? Dur. Burada bir yerde. Nerede? Sıslıyor. Sıslıyor! Abi var ya. Oyun yakıt ver, yakıt. Doğru mu gidiyorum ben? Yo. Kafama tüküreyim. Yanlış yerden çıkmışım ben. Başladığım yere geri dönmüşüm. Ne yakıt var ne cam var Allah'ım. Bunlar ne değişik aletler lan bunlar. Nasıl bir hayal gücü bunu yapan yine. Ben bilemedim. Ha burası açık. Orası, orada öyle bir delik yoktu. Orada delik yoktu ki. Ya Rabbil Alemin ya. Sen benim aklımı sınıyorsun ya. Olmayan deliklerden alienler inmeye başladı. Kafayı yedik iyice artık. Empty. Scrap'i sen al. Oyun bazen hiç yardımcı olmuyorsun biliyor musun? Kafam karıştı abi, çok karışık bir harita yani, ben anlamadım şimdi bu işten hiçbir şeyin.
That's it. I
Benim buraya gitmemi istiyor. Ben buradayım. Buradan çıkacağım, böyle dolaşacağım. Tekrar bu kapıdan mı gireceğim ne? Ne saçma bir sistem lan o.
can see a power spike. Now, reconnect the lab systems to Sevastopol from the console in the central lab. We're counting on you, Ripley.
Son anda sıktım.
Hazardous material leak detected.
Çok sık geliyorsun abi. Bu kadar sık olmaz ya. Ben de insanım ya. Ha şurasıymış.
Bir de benden şifre çözmemi istiyor. Bravo yani. Neredesin lan? Ay ananı satayım be. Küfür edeceğim artık ya. Abi saklanan insanı da görmezsin ama ya. Ya madem görecekler de o zaman bu masanın altına, yatağın altına saklanma şeyini niye verdiniz oyun yani? Niye koydunuz yani böyle bir özellik? İşe yaramayacaksa o zaman. Yapmış olmak için sistem yapıyordum. Al. Göremiyorum abi, göremiyorum. Yani Alien değil, Hamit olmalıyım şu anda. Anca arkadan vuruyor. Abi üstündeki ateş soğumadan tekrar geliyor ya. Yap şunu ya, yap. Yap sikeceğim. Olmayacak da sen yap işte.
Hazardous material leak detected. Safety procedures initiated.
Arkamdan var.
Attention, please remain calm and proceed to the nearest exit.
Gel lan. Hala geliyor. Oğlum git git. Yavrum git. Amına koyayım çocuk. Nereye gideceğim söyle. Bitti, ateş bitti ya.
Attention, please remain calm and proceed to the nearest exit.
Bitti, ateş bitti. Ben hala
I'm sorry, Ripley.
ne alem soruyor.
Facility jettison procedures underway.
Ne oluyor?
Stand clear of the doors.
Niye? Lan! Allah senin cezanı versin be. Allah cezanı versin be. Ulan iki saattir uğraşıyorum lan. Ölüme mi terk edecektiniz beni? Bitti mi oyun? Ya şimdi normal bu da zor olmasını anlamadım yani. Final olmalıydı büyük ihtimalle.
Standing by for gravity backup.
Çok zordu çünkü yani. Allah Allah ya.
To the nearest airlock and await emergency response notification.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bu odaya gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Kaldım Alien'la baş başa. Ölüyorum da. Lan gelirsen gel amına koyayım sen de ya.
Please proceed to the nearest airlock and await emergency response notification.
Oyunu kaydedeyim de başka bir şey istemiyorum şu anda. Ölebiliriz yani, sıkıntı yok. Tamam, nereye gidiyoruz şimdi? Diğer tarafa. Tamam. Manyak tabii ya. Haklı olarak tabii. Oğlum git. Bana molotof attım yavşak. İyi ki kaydetmişim valla.
Airlock pressurization initiated.
Az daha ses çıkar. Yetmiyor, az daha çıkar. Sonunda başardık. Ah! Bir saattir uğraşıyorum ya. Çabuk bir kıyafet giy. Çabuk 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 çabuk. Ya oğlum ben kıyafet giysem ne olacak ki? Ne yapıyorum acaba? Oha! Onun yüzünden öleceğime dedi. Kendimi uzağa atarım daha iyi dedi kız valla. Şerefsiz gitsin lan. İnşallah gezegende ondan daha büyük bir şey var da bunu yer. Hadi kızım az kaldı. Hadi kurtulduk o şerefsizden hadi. Helal olsun be. Azimli kızmış valla. Vay be. Helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun. Tebrik etmek lazım.
E ne oldu şimdi, oyun hala bitmedi. Kaydoldu. İyi, o güzel bir şey. Nedir yani şimdi, şey mi? Kurtulduk mu yaratıktan? Bir daha görmeyeceksem çok mutluyum gerçekten. Ama oyun daha devam ediyor.
Hello? <coughs> Hello? Can anyone hear me?
Ripley, is that you?
Senin Allah belanı versin.
Yes, wait! Me, you son of a bitch! You locked me in! You blew the lab into space and...
I had no choice. No choice at all.
Beni uzaya fırlattın diyor, beni tuzağa düşürdün diyor.
You saw that thing. You saw what it could do.
Yapmak zorundaydım diyor.
I had to get it off the station.
Yere git lan.
By any means necessary.
Kullandın lan beni.
Yeah, use me as bait. <coughs> Leave me to die.
And it goddamn worked, Ripley. It goddamn worked. I got that thing. Jettisoned it into the gas giant. The station's safe.
There's that. And there's the fact that you're a heartless bastard. I'm heading back to the Bureau. We can discuss your methods there. Ripley out.
Bizimki postayı koydu, beni ölüme terk ettiniz diye. Artistlik yaptı. Haklı da kız bu arada. Ben de çok sinirlendim gerçekten o mevzuya. Onun ayrıyetten hesabını göreceğim. Burada bir sürü malzeme var. Artık koşabilirim değil mi? Nereden gideceğim oğlum ben? Ha, buradan gidiş varmış. Ya elimde bir tane adam akıllı malzeme yok ama üstüm dolu. Nasıl oluyor ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum yani.
Aralıksız yarım saat uğraşmışımdır o şeyle. Az önceki bir yerle. Artık kafayı yiyecektim. Bunu da alamıyorum, yapacak bir şey yok. Şimdi olay nedir ben tam olarak çözemedim yani. Adama artistlik yaptık, tamam, haklıydık. Alien de gitti. Gitti değil mi? Dıt demedi zaten yani, oradan anlamam lazım da. Allah aşkına medkit yap ya. Her şeyden önce medkit yap ya. Başlarım silahını anasını satayım. Medkitsizlikten az önce kıvrandım ya. Bir can basalım. Şimdi nereden gideceğiz? İyice başım döndü benim ha. Ha buradan.
Be advised, Apollo has raised the hazard containment alert to level Omega.
O ne lan? Wow, yeni silah geldi.
Thank you.
Shotgun. Biri arkadaşın kafasına sıkmış. Bir de fener pili vereydiniz çok iyi olacaktı da. Ha, aynı yer. Önümü göremedim ki şu an saçmalıyorum, farkındayım. Ne yapayım yani? Shotgun var da shotgun mermisi yok ki bende. Dört tane mermi çıkmış üstünden. İyi. Boş silah vermemişler en azından. O da bir şeydir yani. Keycard. Ana! Ben burayı hatırlıyorum lan. Oyun ilk, ilk bölümü müydü? İkinci bölümü müydü? Kelle karşılaşmıştım ben burada. Orası değil mi burası? Orası işte. Vay be. Doğru yere gelmişiz.
Oyunu kaydedelim. Videoyu bitireceğim. Uf. E M P'ler Android'leri kısa bir süre etkisiz hale getiriyormuş. Hmm.
Solomon's Habitation Tower contains all the amenities and comforts you can expect at home.
Ripley! Ripley, it's Ricardo. You made it!
Solomon's Galleria, our
Buyurun.
No thanks to Waits.
shopping mall, caters to all the needs of
<sighs> He's a ruthless son of a bitch, always has been.
as well as long-term operation.
Stubborn too. If he'd ever listened to me, things would never have gone this far.
Nearby, our law enforcement officers can be found in the Marshal Bureau,
It's done now.
I'm sorry for fucking up with the lockdown earlier.
Sheriff's Lab Finally, the Jazara Six Suites, named to honor the founder of the Seegson Corporation, houses the workers and
Forget it. You got me out in the end. I'll see you back at the Bureau.
Bu gariban da özür diliyor.
families of Sevastopol, as well as providing incentive suites for travelers.
Benim yüzümden diyor tuzak mahvoldu diyor. Sen de diyor ölüme terk etti Waits diyor. Waits zaten diyor ya, yanlış yaptı diyor ama beni dinlemedi gibi bir şey söyledi galiba. Yani o da Waits'in yaptığını doğru bulmuyor. Anladığım kadarıyla. Da abi ben ne zaman bir kayıt noktası bulacağım acaba? Tamam. Lan. Artık bize o da benimle beraber atlamış olmasın buradan yani. Shotgun mermisi geldi.
Live alive, people. I don't know this one.
Hadi buyur. Bu sefer de insanlar çıktı meydana. Alien anasını satayım. Manyağa bak lan. Ateş ediyor. Aklını alırım ha.
We warned you!
Şimdi çıkacağım ben senin karşına da. Dur bakayım. Kapıyı açayım geliyorum aslanım, bekle. Gerizekalıya bak. Alien'ı paketleyen ben. Artistini yapan bunlar anasını satayım.
Karşıma çıkmak gibi bir hata yapmayın benim. Zaten canım sıkkın. Siz dua edin oyunun atmosferi karanlık, benim gözlerim iyi görmüyor.
You can trust our Working Joes.
Aa telefon.
Always there, always helpful, always working for you.
Gözlerim hakikaten iyi görmüyormuş.
Our synthetics are made to be simple. No emotional simulations, no life-real qualities.
Nereye gitti telefon?
They just work for you so you can get on with your life with perfect peace of mind.
Ha.
Working Joes. Simple and simply brilliant.
Güzel. Allah rızası için bir tane pil çıkaydı diye ya. Bu oyun neden bu kadar fena pil bulmak zor? Şimdi benim buradan gidip door locked. Benim çok kafam karıştı. Ne yapacağımı hiç hakkında fikrim yok. Zikrim de yok. Benden önce bana ateş ediyor anasını satayım. Dur be. Bu ne lan? Aa, abi gitti. Gittin amcaoğlu. <laughs> Elim varken de sıksaydı da görseydim götünüzü. Gidiyor lan. Şuna yetişeyim ben. Ha kapıyı bu açacak. Anladım. Ben de arkasından gireceğim değil mi? Garaja girdi arkadaş. Helal olsun. Flame Tower yakıtı mı verdi o? Yo. Ne verdi? Bir şey verdi.
Separation sequence is now complete. Thank you for your patience.
Çok şükür fena bir hariç her şey veriyor oyun yani maşallah. Aa, istasyona geldik tamam. Artık buralar güvenli diye düşünüyorum.
Zahmet olmuş ya, tünele ışık koymuşsunuz. Allah razı olsun yani. E M P iki nokta bir. iki nokta bir mi? bir yok. Direkt ikiymiş. Flame Tower Fuel mi? Hayda. Şimdi işin rengi değişir hocam. Elin yoksa sen bana niye alev püskürten yakıtı veriyorsun? Ben bunu şimdi bir sorguladım. Neyse. Her şeyi sorgulamamak lazım.
Rip, I'm about to rain on the parade. Something's up with the androids.
Something's been up with the damn android since I got here.
No, this is new. They've left their posts. I just saw some of them in a public area. That's not normal.
Great.
Watch your back.
Arkanı kolla. Androidler yerlerini terk ediyormuş. Bu da diyorlar ki sıkıntı yapabilir. Valla bu saatten sonra bir şey olmaz diye düşünüyorum artık yani. Dan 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 sıkabiliriz. Revolver'ın mermileri birike birike otuzu buldu. Elinden korkumuza sıkamıyorduk. Lan hala fener yok be. Ha, safe. Arkadaşlar bölümün sonuna gelelim. Uzun bir bölüm oldu. Bu kadar yeter. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.